Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi bir Ekim Perşembe İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine birbirinden zevkli ve çekişmeli yarışların olduğu bir program var. İzmir'de dokuz koşulu çift altılı bir program. Ankara'da yine grup yarışlarının olduğu sekiz koşulu tek altılı bir programımız var arkadaşlar. Her iki programımız da yayında olacak. Tabi bu arada akşamleyin geceleyin de bir Keeneland Amerika yarışımız var. Yine zevkli ve çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Öncelikle tabii ki İzmir ve Ankara programı. Yarın e, yarış saatine yakın da e, Keeneland Amerika yarışlarını sizlere sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Allah nasip ederse tabii ki. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen bugünkü yarış programının açılışını yapalım. Fazla da vaktimizi almadan. Birinci koşumuz saat on yedi on beşte başlıyor. Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik çim koşusu ile. E, şu anda İzmir'deki hava durumu da söyleyeyim. İzmir'de e, birkaç gündür yağış yok arkadaşlar. E, öncelikli olarak bunu belirteyim çünkü e, Türkiye geneline baktığımız zaman bayağı yağışlar var. Programlarda görüyoruz çim yarışları değişiyor ama e, şu anda e, ben bir gün öncesinden yaptığım için yani şu ana kadar bir, herhangi bir yağış yok. Bunu da belirteyim ama yarın yağar mı yağmaz mı onu hava durumuna bakmak lazım. E, tabii hemen programımıza başlayalım. Dediğim gibi Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusunda benim sıralama şu şekilde. Öncelikle ben iki nolu Bay Göktuğ, bu Kaneko temsilcisi Mustafa Çiçek'le e, hazırlanan bu safkan. Ben son altıncılığı hiç ölçü almıyorum. Safkan sanki o gün biraz dön dolaş yapmış gibi e, bir havasındaydı. Ben bugün en azından bu grupta her zaman iş yapar. E, benim de ilk tercihim iki nolu Bay Göktuğ'dan yana. Ama tabii ki ciddi rakipler var. Aynı gün koşusunda e, koşulan safkanlar da var. E, tabii buradan üç nolu Çerkez Bey, bir Volks Next temsilcisi, anne kanatından bir Marlin temsilcisi olan bu Alaaddin Künüdük'le start alacak olan bu safkanda bir yetmiş dört günlük aradan sonra geliyor ama bayağı kendini toparlamış. İyi idman durumuyla, iyi işlerle gelen bu safkan bence kesinlikle ihmale gelmez. Bir de beş nolu Red Teddy, bir Valentin temsilcisi e, Sercan, Serkan mıydı bu kardeşimiz? Serkan Sezer Çelik'le start alacak olan bu safkanda son yarışlardaki göstermiş olduğu performansıyla bana göre yazılması gereken diğer isim olur. iki, üç, beş bu üç safkan bana göre öncelikli olarak kuponlarda dahil edelim ama eğer bir iki safkanda yazabilirsek, çünkü yedi safkan koşuyor ama yani birbirini geçebilecek safkanlar var. Bunlardan birisi dört nolu Lipsos, bir triple bonus temsilcisi Muhammed Birbilgin'le start alacak olan safkan iyi bir ekürden geliyor. Bir Arek Kuyumcuyan ekürüsünden yılların atçıları çok iyi hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. Yani itinayla bu yarışa sakladılar. E, kesinlikle ben ilk yarışı da olsa bu safkanın kuponlara dahil edilmesinden yana, bir de tabii ki ilk çim yarışında bence çok iyi koşmasını bekledim. Bir nolu Aşan Aşan. Bu Mendip temsilcisi de Görkem Özçelik de görmüş olduğu iki yarıştan sonra bugün çim pistte ben yine etkili bir yarış koşmasını bekledim. Diğer isim olur. Zor bir yarış, kolay bir yarış değil. Ama öncelik iki üç beş, daha sonra dört bir olarak geçecek benim bu birinci koşu için sıralama.
Günün ikinci koşusu şartlı beş, üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik kum yarışında on safkan arasında koşacak bu yarışta ben tabii ki kalitesine güvendim. Son yarışta biraz e, farklı koşup tabii ki e, stilin dışında koştuğu zaman zaten bu safkan etkileniyor. Ama bugün ben e, kendine uygun grupta yine start alacak olan dokuz nolu Can Dadaş, Scarface'in güzel temsilcisi Gökhan Gökçeli start alıyor. Yine safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Yine çıktığı gibi bu yarışı kazanmasını beklediğim bir isim. Benim alternatif olsa bir banko adayım olacak. dokuz nolu Can Dadaş büyük ihtimalle kazanır. Rakip arayanlar için de tek bir rakip önereceğim. Formunun zirvesinde olan iki nolu Dembe. Bu Justin of Homer'ın güzel temsilcisi Görkem Özçelik'le dokuz nolu Can Dadaş'ın en ufak hatasını affetmeyecek konuda olan bir isimdir. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın da açılış ayağı olan bu koşuda Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik çim koşusunda yedi safkan arasında koşacak bir yarışta bir, altı, yedi Necati Çiftçioğlu ekürüsü, iki ve dört de Engin Ateşler ekürüsüne ait, yani iki tane farklı ekürü, birisi iki atlı, birisi üç atlı. Ben de bu üç atlı olanlardan yedi nolu Zehranaz, bu Bay Çiftçioğlu orijinli bu safkanı, gerçi hepsi de Bay Çiftçioğlu orijinli, e, kendi zaten yetiştirmeleri. Barış Kurdu ile start alan bu safkan ekürleri de fena değil, bakın kötü değil, sadece yani Zehranaz'a değil ekürlerine güveniyorum. Benim bugünkü limanım olacak, bankom olacak, en azından göstermiş olduğu performans ve dereceyle bu rakipleri geride bırakmasını bekliyorum. O yüzden yedi nolu Zehranaz üç ekürü avantajıyla bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve benim banko olarak önerdiğim isim olacak. Günün dördüncü koşusuna itibaren ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı olan bu koşuda bir handikap on beş, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metrelik çim yarışında on iki safkan arasında koşacak olan bu yarış bayağı zorlu ve çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Yani tam bir kilit yarışı bence. E, buraya biraz kalabalık yazmakta bence fayda var. Tabii kalabalık yazdığımız yerlerde yani bazen sürpriz bekliyoruz ama e, bazen gelmiyor. Favori de gelebiliyor. Benim kapattığım ayaklarda çok favoriler <laughs> gelmiştir ama e, amaç o ayaktan zarar görmeden e, geçebilmek arkadaşlar. Yani bazen favori de gelebilir. Yani sürpriz de takılabilir. Yani bu tamamen artık o günkü şansa bağlı. Yani at atı geçebilir. Ben önceliği on nolu Badenur'a vereceğim. Bu hakim temsilcisi Ali Cem Dağdeviren'de çok uygun kilosuyla ve güzel performans ve formuyla ilk sırada şans verdiğim isim olacak. on nolu Badenur. Daha sonra iki nolu Güvenimsim, bir Akın Dayım temsilcisi Halil Kaplan start Safkan da oldukça formunda ve güzel performansıyla yine şanslı isimler arasında Altınoğlu Hollywood Girl, bir General Joartes'in güzel temsilcisi Nevzat Avcı da start alıyor ve bu aralar bayağı bir arayış içerisinde yarış kolluyorlar. Hani bir sağa bir sola bir kum, çim, yani her türlü yarış deniliyor. Bugün ben bu safkanın iyi koşmasını bekliyorum. Altınoğlu Hollywood Girl. beş nolu Coop.
Bir Weiner Vaza temsilcisi Muhammed Bir Bilgin'le start alan safkan da aynı şekilde yine kum çim ayırt etmeden koşturulan bu safkan biraz sık koşmaya başladı ama ben yine de bu safkanın iyi bir safkan olduğunu inanıyorum. Ve güzel hazırlıklarla bu yarışta da etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Bir de son olarak da Gökhan Gökçe ile start alacak olan üç nolu Red Apple bir Smart Robin temsilcisi ve son koşmuş olduğu iki yarışta da güzel bir form çıkışı yapan bu safkanı da kuponlara dahil edebiliriz. on, iki, altı, beş, üç bu beş safkan biraz daha öncelik şans verdiğim isim ama dediğim gibi zor bir koşu. Eğer bu ayağı biraz genişletme gereği duyanlar için de dört nolu Şehriban geçen yarışında çimden kuma alınınca yarıştan çıkarılan ve bu çim yarışını bekleyen bu Adonis'e temsilcisi Görkem Özçelik de kesinlikle hata affetmez. Bir nolu Yahya grubun ağır kilolu ama etkili bir safkanı Buenos Aires'in güzel temsilcisi Muharrem Ok'la bu kiloya rağmen de olsa bence bu rakiplerini avlayabilir. O kaliteye sahip bir isim. Ve son olarak da on iki nolu Dumbledore bir Toruk Makto temsilcisi olan safkanla Feyzullah Avcı da günün sürprizini gerçekleştirebilecek bir isimdir arkadaşlar. on, iki, altı, beş, üç önce dört, bir, on ikide daha sonra şanslı gördüğüm isimler olacak. Günün beşinci koşusuna geldik. Handikap on altı, dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metrelik çim koşusunda on iki safkan arasında koşacak olan bu yarışta da benim öncelik şans verdiğim isim dört nolu Süleyman. Bu turbo temsilcisi Görkem Özçelik'le göstermiş olduğu güzel performansıyla benim ilk sırada şans verdiğim isim. on nolu Komşu Özcan, bu Kaya Yörüklü temsilcisi de Adem Şen'le start alıyor. Yine güzel performans ve formuyla ve çok uygun kilosuyla yine şanslı isimler arasında on iki nolu Şintay, bir Kurtel temsilcisi Nevzat Avcı ile yine çok uygun kilosuyla start alacak olan safkanda bu aralar güzel bir form yakalamışken yani ikinci yarışında arka arkaya kazanabilir. Çünkü üç, iki yarış önce yarış kazanan bu safkan bence birinciliğe tekrar devam edebilir. O kaliteye sahip bir isim. Yani dört, on, on iki bu üç safkan biraz da olsa ön planda tuttuğum isimler arkadaşlar. Ama eğer bu ayakta bu üçlünün dışına çıkarsa bayağı bir büyük bir sürprizle gerçekleşebilir. Çünkü yarış vaziyeti onu gösteriyor. Bunlardan biri iki nolu Budaklı. Grubun etkili ve formda ise ama biraz kilo artışı biraz e, beni bu e, sıralamaya soktu. Ama Kali, Safkan iyi bir safkan. Formunda her şeye rağmen Ali Kaplan'la da altmış iki buçuk kilo da olsa yine etkili yarış koşmasını bekliyorum. on bir nolu Kazanlı. Bu safkanı bırakmak yok. Bıraktığımız yerde zaten bizi yakacak, ben biliyorum. Bu Berksoy temsilcisi Muhammed Bir Bilgin'le bir şansınızı daha deneyelim bakalım bu safkanla. dokuz nolu Usulca, bu Tamerlano temsilcisi Mertcan Akın'la startlı ve son yarışını kazanan bu isim yine aynı formu devam eden bir isim. üç nolu Kayalarlı, bu Güntay temsilcisi altmış iki kiloda start alacak olan bu safkan Onur Yıldız'la start alıyor ve safkanın son sıfırını hiç ölçü almıyorum. Ondan evvel zaten çok güzel bir seri yakalamıştı. Ve bir de bir nolu Kenanlı, bu aya bakan temsilcisi de Mürsel Kayış'a da yazılması gereken son isim olur. Yani gördüğünüz gibi bayağı bir karışık bir yarış gözüküyor. Ama dört, on, on iki biraz risk alalım derseniz bu üç safkana güvenip bu ayağı geçebilirsiniz. Ama rakip ararsınız da iki, on bir, dokuz, üç, bir sıralamasıyla bu ayağı sizlere önerebilirim arkadaşlar.
Günün altıncı koşusuna geldik. Kısa vade yedi dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum yarışında yine güzel ve zevkli bir yarış bizi bekliyor. Ben ağır kilosuna rağmen de olsa çok etkili bir form yakalayan ve bu grubu geçmesini beklediğim bir nolu Bombacan, bu Kıvaçcan temsilcisi Nevzat Avcı ile bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim de bugünkü limanım bankom bir nolu Bombacan alacak Nevzat Avcı ile. Günün yedinci koşusu Handikap on dört, iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metrelik çim koşusunda sekiz safkan arasında koşacak bu yarışta ben önceliği üç nolu Mia San Mia'ya vereceğim. Bu Smart Robin temsilcisine Mustafa Çiçek'le göstermiş olduğu güzel performansıyla, ama bana göre en ciddi rakip konumunda iki nolu War Play gelecek bu Akın Dayım'ın güzel temsilcisine Kaan Can Gökçe ile son iki yarışın üst üste kazanan bu safkan bana göre iki üç, üç iki ayrımsız kuponlara yazabiliriz arkadaşlar. Benim bugünkü buradaki tercihim üç iki, iki üç, yani ikisini yazıp bayağı bu şekilde geçmek arkadaşlar. Günün sekizinci koşusu. Handikap on altı dişilere ait dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metrelik çim koşusunda on iki safkan arasında koşacak bu yarışta iki ve yedinin ekür olduğu bu yarışta önceliği dört nolu Mabey'ine vereceğim. Bu Sarraf temsilcisine Görkem Özçelik'le son üçüncülüğünden sonra bu safkanda da bayağı ilerlemeler var. Formunda var. Güzel çalışmalarda sahip. dokuz nolu Kızım Aysima, bu turbo temsilcisi Muhammed Bilbilgin'le bomboş kilosuyla start alacakları safkanda son üç yarışta yine bir form sıçraması yapan bu safkanda bu güzel formuyla bir birincilikle süsleyebilir. Ve iki nolu Polatlı Gülü ekürü avantajına sahip, her iki ekürü de hazır durumda, kesinlikle ihmale gelmez. Bu safkanda kuponlara dahil edelim. dört dokuz iki öncelik şans verdiğim isimler ama üç nolu Prenses Özgül Halil Kaplan'la bu aralar çok formda çünkü ve sekiz nolu Hayat, bu Bersoy temsilcisi Onur Yıldız'a da bayağı genişletmek isteyenler için önereceğim isim. dört dokuz iki, daha sonra üç ve sekiz. Günün son koşusuna geldik. Handikap on dört, üç yaşlı Arapların bin altı yüz metrelik kum yarışına. Evet, on üç safkan arasında koşacak bu yarışta beş ve on üç nolu safkanların ekür olduğu bir yarışta önceliği ben iki nolu Çakırcalı'ya vereceğim. Bu Özgür An temsilcisi Gökhan Gökçe'yle son beşinciliğinden sonra safkanda yine önemli gelişmeler, güzel çalışmalara sahip oldu. beş nolu Hazın Kızı ekür avantajına sahip bu Kutluer temsilcisi Onur Yıldız'la göstermiş olduğu güzel performansıyla da kesinlikle hata affetmez. Aynı şekilde on üç nolu Hanem'de Balı da çok formda Nevzat Avcı ile kesinlikle bence ikisi iki ekürde çok şanslı. sekiz nolu Meltem Rüzgarı, bu Oymak Bey temsilcisi Barış Kurdu start alan Safkan da son yarışını kazanarak meydana veda eden Safkan da iyi bir dereceyle bu yarışa geliyor. Ve on nolu Alde Baran, bu Göktürk temsilcisi Mertcan Akın'la yine çok uygun kilosuyla ve son yarışını güzel kazanan bu isim. Bir de son olarak da on bir nolu Taç Sultan, bu Kaan Efe temsilcisi Muhammed Bir Bilgin'le start alan Safkan'da dört yarış koşup ilk yarışında zaten bir dön dolaş, bir nefes açma, arkasından üçüncü, birinci, ikinci, yani çok güzel bir performans sergileyen bu safkanda iyi durumu ve güzel çalışmalara yazılması gereken son isim olur. iki, beş, sekiz, on, on bir son koşudaki sıralamam olacak.
Şablona gelince birinci koşu iki, üç, beş, daha sonra dört, bir. İkinci koşu dokuz, daha sonra iki. Üçüncü koşu yedi tek. Dördüncü koşu on, iki, altı, beş, üç, daha sonra dört, bir, on iki. Beşinci koşu dört, on, on iki, daha sonra iki, on bir, dokuz, üç, bir. Altıncı koşu bir tek. Yedinci koşu üç, iki. Beşinci, sekizinci koşu dört, dokuz, iki, daha sonra üç, sekiz. Dokuzuncu koşu iki, beş, sekiz, on, on bir. Herkese bol kazançlar, bol şanslar. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.